Selamünaleyküm. Suriye'nin İdlib bölgesindeyiz. Burası bildiğiniz gibi Türkiye'nin kontrolünde olan bir bölge. Şu an Necip Kibar kampının bulunduğu alandayız. Allah'a hamdolsun kampın bir bölümü bitti. Şu anda görüyorsunuz arka tarafta yerleşen aileler söz konusu. Geçtiğimiz birkaç gün içerisinde çok yoğun bir yağmur yağmıştı. O yağmurda acil bir şekilde aileleri çadırdan çıkarmak gerekti ve bu şekilde yerleştirildi. Üst kısımda da Necip Kibar kampının devamı şu an devam ediyor, üst taraftaki çalışmalar. Türkiye'nin ve dünyanın gündemine sadece sel ve kar yağışı zamanında giren İdlib bölgesindeki çadırlar ne yazık ki sadece sel ve kar yağışlarında değil, diğer zamanlarda da çok kötü durumda. Çadırlarda yanan yakacak biter bitmez çadırın içerisinin buz tuttuğunu düşünebilirsiniz. Bu şekilde hissedebilirsiniz. Bu kardeşlerimizi o keskin soğuktan, kardan, kıştan korumak amaçlı işte burada gördüğünüz biriket evler yapılıyor. Gördüğünüz bu evler 48 metrekare, iki odası var, mutfağı var. Banyo ve WC'si içeride ve aynı zamanda en önemli şey çatısının betondan yapılmış olması. Onunla beraber bunların hepsinin üzerine su depoları ekleniyor. Aynı zamanda yakın bir mekana hemen güneş paneli kuruluyor ve her kampımızda camimiz var. Onunla birlikte inşallah bu kampı da bitirdiğimiz zaman yine okul olarak bir yerde inşa edilecek ve burada kalan çocuklarımız da o okulda eğitimlerine devam edecekler. Buradaki kampı bitirip herkesin istediği gibi, tüm Müslümanların destek verdiği gibi başka kampları da yapmayı hedefliyoruz inşallah. Fakat buradaki kampların bitirilebilmesi için sizlerin yardımına ihtiyacımız var. Allah yardım edenlerden razı olsun. Buradaki yapılan çalışmalara bir şekilde kumanya, kömür, soba, biriket ev şeklinde destek olanlardan Allah razı olsun. İnşallah buradaki kardeşlerimiz de sizlere bu minvalde çok dua ediyorlar. Bu mutluluklarını arttırmak ve buradaki sıkıntılarını az da olsa gidermek için çaba içerisinde olan herkesten Allah razı olsun.